Depreme dayanıksız okullar yıkılıyor. Manisa'da yaşanan depremlerin ardından riskli olduğu tespit edilen okul binalarında yıkım çalışmaları sürüyor. Kentte yıkılacak otuz yedi okulun yerine dayanıklı binalar inşa edilecek.
Manisa'da ard arda yaşanan depremlerin ardından hemen harekete geçildi. Okullarda deprem risk analiz çalışması yapıldı. Depreme dayanıksız olduğu tespit edilen otuz yedi okul binası için yıkım kararı alındı.
Manisa'daki riskli okul binalarında yıkım çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Şu ana kadar depreme dayanıksız olduğu tespit edilen yedi bina yıkıldı. Çalışmalar kapsamında otuz okul binası daha yıkılacak.
Manisa'nın Turgutlu ilçesinde de iki ilkokulda yıkım çalışması yapıldı. Yıkılan bütün okulların yerine depreme dayanıklı binalar inşa edilecek.
Yıkılan okullarımızdan on dokuz okulun e, toplu konut idaresince yapılması kararlaştırıldı. Bu çerçevede de zaten yedi okulun e, ihale ilanına çıktı TOKİ. Ödenekler çerçevesinde biz e, dört okulumuzun yapımını tamamladık. on dört okulumuzun yapımı devam ediyor ve dokuz tane yeni okulu genel bütçemizden biz yapacağız.
Kentteki bazı okullarda da güçlendirme yapılmasına karar verildi.
Güçlendirme çalışmaları tamamlanana kadar bu okul ve pansiyonlar eğitim öğretim hizmetine kapalı olacak. Ancak tamamlandıktan sonra öğrencilerimizin hizmetine açılacak. Bu süre zarfında da yine öğrencilerimiz yine en yakın okullarda sevk edilerek eğitim öğretimin aksamaması sağlanacak.
Güçlendirme çalışmalarının yeni eğitim öğretim yılı başlayana kadar tamamlanması hedefleniyor.